87. Sure Ala Suresi Bismillahirrahmanirrahim Rabbinin en âlâ ismini tesbih et. Esmasıyla hakikatin olan Rabbinin âlâ oluşunu derunundan yaşa. O ki bedeni yarattı da düzenledi. O ki takdir etti de hidayet etti. Kemalatını ishar için kılavuzladı. O merayı, bedenlerin yararlanacağı ortamı oluşturdu. Sonunda da onu simsiyah çerçöp, toprağa atılacak ceset kıldı. Sana okutacağız da unutmayacaksın. Allah'ın dilediği müstesna. Muhakkak ki o açığa çıkanı da bilir, gizleneni de. Biz sana en kolayı kolaylaştıracağız. Eğer zikra hatırlatma fayda verirse hatırlat. Haşyet duyan hatırlayıp düşünecektir. En şakî ise ondan kaçacaktır o en şakî ki en büyük ateşe, Allah'tan ebedi uzak düşmüşlüğe maruz kalır. Sonra orada ne ölür kurtulur, ne de dirilir hakikatin ilmiyle. Arınıp saflaşan gerçekten kurtulmuştur. Rabbinin ismini zikredip, hatırlayıp, bir fiil salat eden, yaşayan, kurtulmuştur. Fakat siz dünya hayatını en aşağı yaşam düzeyini tercih ediyorsunuz. Halbuki ahiret, kudret, bilinç boyutu daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Muhakkak ki bu bildirilen realite, ilim, İlk bilgilerde de vardı. İbrahim'in ve Musa'nın bilgilerinde